Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Malatya Gençlik Spor İl Müdürü Hentbol Antrenörü Yeliz Fırat. Normalleşme sürecinde evde bulunduğumuz bu dönemde yine sağlıklı kalmak, zinde kalmak adına sizlere yine ufak bir e, video hazırladım. Bugün sizlerle ilk önce e, normal müsabakalardan önce ve antrenmandan önce sporcularımız nasıl ısınıyorsa o şekilde ısınacağız. Ardından da e, hentbolun temel, temel tekniklerinden biri olan top sürmeyle devam edeceğiz. Hazırsanız şimdi ısınmayla başlıyoruz. Elimizi sayıyoruz. Herhangi bir sayı vermiyorum. Siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Evet. Koşuyoruz yine. Evet. Twist hareketi. Evet. Sıçrıyoruz. Evet. Bıraktık. Kolları bacakları sallayalım. Evet. Şimdi tekrar hareketleniyoruz. Sağ kolu öne doğru çeviriyoruz. Terse. Ters kol. Terse. Çift kol. Geriye. Bırakalım. Evet. Evet, hafif bacaklarımızı açıyoruz. Kollarımız yukarıda bağlı. Yana doğru esniyoruz. Terse. Bırakalım. Geriden bağlayalım. Evet. Terse. Evet. Bırakalım. Yana doğru tekrar esneyelim. Bırakalım. Terse. Bırakalım. Önden bağlayalım. Yana doğru esneyelim. Ters bacağımızı görelim. Bırakalım. Önden alalım. Yana doğru esneyelim. Ters bacağımızı görelim. Evet, biraz daha açalım bacaklarımızı. Ve biraz daha yana doğru esneyelim. Evet, terse. Bırakalım. Evet. Yana doğru bacaklarımızı esnetiyoruz. Evet. Dönüyoruz terse. Evet. Terse.
Evet, bir daha dönüyoruz. Terse esniyoruz. Omuz geride. Evet. Terse. Evet, bırakıyoruz. Bacaklarımız gene omuz genişliğinde. Tekrar esniyoruz. Evet, öne doğru gidiyoruz, esniyoruz. Evet, geriye doğru gidiyoruz. Bırakalım, yere geçelim. Evet, şimdi öne doğru esniyoruz. Esneyelim, esneyebildiğimiz kadar. Evet, bırakalım. Sağ bacağımızı geriye alalım. Sola doğru esneyelim. Geri esneyelim. Evet, bundan birkaç tane yapalım. Evet, bırakalım. Terse. Bırakalım terse. Evet, birkaç tane yapalım. Evet, bırakalım. Bacaklarımızı sallayalım. E, oyuncuların birebir e, kaleciyle e, karşı karşıya kaldığı durumlarda, bariz gol şansı elde ettiği durumlarda genelde büyük oyuncular kullanır. Genel, e, bunun dışında da genelde küçük, küçük yaş grubundaki oyuncular e, top sürme tekniğini kullanırlar. E, biz genelde top sürme tekniğini kullanan e, küçük sporcularımıza da ilk başlarken her zaman söylüyoruz. Siz topu sürmelisiniz, top sizi peşinden sürüklememeli diyoruz. Bunu söylerken de yani e, oyuncunun topa e, vurma e, kuvvetiyle, e, yani basınç kuvvetiyle topu elinden kaçırmaması adına ya da işte e, top sürerken ritmik adımlarla e, koştuğu süre içerisinde yine topu elinden kaçırmaması adına siz topu sürün diyoruz. Aksi takdirde bu e, tempoyu, bu ritmi e, yakalayamazsa top e, gider, oyuncu da peşinden koşmak zorunda kalır. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz onlara. E, ben ilk önce sizlere küçük yaş grubundaki çocuklarımıza e, alıştırma sürecinde e, top sürme e, alıştırmasını yaptığımız süreçte neler yapıyorsak onlardan ufak e, birkaç e, bir şey göstereceğim. E, sonra handboldaki e, top sürme tekniğiyle ilgili yapılan hataları e, anlatacağım ve dersimizi burada bitireceğim. E, ilk önce biz küçük yaş grubundaki çocuklarla e, alıştırma sürecinde e, oturtuyoruz çocuklarımızı, bacaklarını açtırtıyoruz. E, genelde çocuklara e, topa tam anlamıyla e, e, baskı uygulamamalarını söylüyoruz. Bu şekilde top tokatlarcasına değil de e, parmaklarımızın boğumlarıyla yine top tutma tekniğinde olduğu gibi bu şekilde tutarak toplarını parmak boğumlarıyla sektirmelerini istiyoruz önlerinde. Bunu yaparken de yine çocuk hangi elini kullanıyorsa o, par- o elinin parmaklarıyla tek tek dokunmasını istiyoruz. Mesela baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmağı ve serçe parmak olmak üzere. Bunu tekrar sol elimizle de yapıyoruz. Bu şekilde topa dokunarak top sürme alıştırması yapıyoruz. Aynı şekilde yine topu öne doğru it, geriye çek. Yine burada parmakların boğumları topa hakim olacak şekilde top sürme tekniğinin alıştırmasını yaptırıyoruz çocuklara. İt, çek, it, çek, it, çek. Evet. Bu şekilde. Yine bunları mesela öğrettikten sonra çocuklarımıza bacaklarını, bacaklarını toplattırıyoruz. Kendi bacaklarının etrafında şu şekilde, evet, çevirmesini istiyoruz çocukların ki top hakimiyetini sağlayabilsinler diye. Bunları çocuklar top sürme tekniğini öğrendikten sonra genelde biz bunlarla ilgili ufak tefek e, çocuk, küçük yaş grubundaki çocuklara yarış şeklinde hani ikili sıra yaptırtıp yarış şeklinde top sürme e, yarışı yaptırtarak bu çocukların biraz daha teknik becerilerini kazanmalarını e, sağlatıyoruz. E, biz öğretirken çocuklara bazı kurallar olduğunu da söylüyoruz. Bunlardan en önemlisi top hakimiyetini sağlamaları, ellerinde bulundukları topla bütünleşmeleri gerektiğini söylüyoruz. Yoksa bu top hakimiyetini sağlayamadık, sağlayamadıkları durumlarda rakibe top kaptıracaklarını söylüyoruz. Bunu yaptırırken de çocuklara top sürerken bu topu çok ayaklarının önünde bu şekilde vurarak değil, vurduğu takdirde topun ayağına değip e, gideceğini düşündüğümüzden topu rakibe kaptırabileceğini ve topu çok ayağının dibinde sektirmemesini istiyoruz. Ya da açık kolla yanda, önde, geride topu sürmesini istemiyoruz. Çünkü aynı durumda açık olduğu için rakip gelip topun elini, topa elini vurup elinden topu çelebileceğini çocuklarımıza söylüyoruz. Aynı şekilde biz mesela top sürerken çocuklar genelde basketboldaki top sürmeyle çok karıştırıyorlar. Biz bunu yaparken de çocuklarımıza top sürerken bu topu bu şekilde avucunun içiyle parmak boğumlarıyla vuracağını, bunu bu şekilde çeviremeyeceğini, basket, basketboldaki gibi çeviremeyeceğini söylüyoruz. Çevirdikleri takdirde bunun top taşımaya girdiğini handbolde ve topun kendi elinden alınıp rakip oyuncuya verilip e, Hata yaptığına dair bilgileri de biz çocuklara veriyoruz. Aynı zamanda çocuklara bunu öğretirken hentbolde topu sürdükten sonra tutup tekrar bu topu yere vuramayacağını da söylüyoruz. Bunu vurduğu takdirde bu top, top tutma hatası yaptığını söylüyoruz. Yine topun rakibe geçeceğini çocuklarımıza vurguluyoruz. Bir yapılan en çok hatalardan biri de bu top sürdüğümüz zamanlarda topun boyunun kendi çocuğun işte göbek bölgesini açtıktan sonra göğüsünden yukarıya doğru gidip şu şekilde top sürdüğünde topun boy aşımını geçtiğini ve bu şekilde de hata yaptığını, yine topun rakibe geçir, geçeceğini anlatıyoruz çocuklara. Top sürme tekniği yine aynı şekilde bunda da sürme teknikleri var. İkiye ayrılıyor bunda da. Bunda da alçak sürüş var mesela şu şekilde. Bunu yaparken mesela çocuk kendi rakiplerinden kurtulmak adına, birden fazla rakibi varsa etrafında onlardan kurtulmak adına ya da kısa mesafelerde genelde kullanır bu top sürme tekniğini, bu alçak sürüşü. Yüksek sürüş de biraz önce söylediğim gibi genelde bizim büyüklerimizin kullandığı hızlı hücuma giderken ya da kendi kendi sahasında rakibin elinden topu aldığı durumlarda büyük adımlarla, koşar adımlarla karşı kaleye gidip gol şansını elde etmek istediği durumlarda genelde e, bu şekilde yüksek sürüşü kullanırlar. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ee, iyi günlerde e, tekrar görüşürüz. Bir dahaki videomuzda size handboldaki core antrenman e, uygulamalarından bahsedeceğim. Ardından kale atışlarını uygulamalı olarak göstereceğim. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın, zinde kalın, evde kalın.